Saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, bir hafta sonu haberlerle karşınızdayız. Bundan böyle Kestel'de bir hafta boyunca olmuş olan, vuku bulmuş olan haberlerden derlediğimiz hafta sonu haberlerle karşınızda olacağım. Tabii ki bu haberlerin ayrıntılarını haberler meydana geldiği içerisinde eğer haberimiz olursa ayrıntılarını da sizlerle paylaşacağız. Şimdi hafta sonu haberlerinde en çok dikkatimizi çeken hafta boyunca Kestel sevdalarında ve sosyal medyada Kestellilerin en fazla sert sesle dile getirdikleri konu çevre kirliliği. Yani etrafımızda bulunan fabrikaların çevremizi kirletmesi, havamızı kirletmesi. Bu konuda artık konuşmaların, yazışmaların yetersiz kaldığını, eylem yapılması gerektiğini ifade eden Kestelliler bir taraftan da siyasi partilere ve ilçemizde faaliyet gösteren derneklere sitemlerde bulunuyorlar. Ey dernek yöneticileri, ey odalar, ey siyasi partiler, daha ne duruyorsunuz diyorlar. Eğer ki bu ilçede yaşıyorsak kanser vakalarının attığı da bir ortadadır diyerek bu işe bir el atmaları gerektiğini, onların da artık yapmış olduğu vazifelerin içerisinde yer alan bu çevre kirliliğine dikkat çekmeleri gerektiğini ifade ediyor. Tam bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Hatice Doğan bir gece videosuyla karşımıza çıktı. Hatice Doğan yapmış olduğu hem çevre kirliliğini gösteren yapmış olduğu videoda yerelde ve genelde iktidar olan iktidarı suçlayarak, partiyi suçlayarak ve yetkililerini suçlayarak bu işin sebebi sizlersiniz. Bizler çevre kirliliği ve diğer herhangi bir kirlilik konusunda ne gerekirse hazırız meclis üyelerimizle, yönetimimizle. Bu konuda da iktidarın ve yerelde ve genelde iktidarın da üzerine düşmesi yapması gerektiğini ifade etti. Evet saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, bir başka haberimiz ise Cumartesi günü Milliyetçi Hareket Partisi Kestel ilçede kongre vardı. Kongre heyecanı vardı. 5 yıldır görevi yürüten Tarkan Toraman görevi Ahmet Eraslan'a devretti. Ahmet Eraslan biliyorsunuz daha önceden ilçe başkanlığı yapmıştı ve Cumhur İttifakı'nın birlikte seçime, yerel seçime girmesiyle birlikte kendisi de Cumhur İttifakı'ndan meclis üyesi seçilmişti. Son milletvekilliği seçimlerinde aday aday olmak için hem Büyükşehir Meclis üyeliğinden hem Kestel Belediye Meclis üyeliğinden istifa ederek milletvekili aday adayı olmuştu. Ve sonucunda da elbette ki bir milletvekili gittiğinden dolayı Ahmet Eraslan seçilememişti. Ahmet Eraslan yeniden Kestel İlçe Başkanlığı'na seçildi ve Muhammed Tekin İl Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Başkanı, o da Çiçeğiburnu'nda bir il başkanı, kongrede divan başkanlığı yaparak bir konuşma yaptı. Konuşmada ki söylediği söz önemliydi. Neydi? Biz MHP üzerindeki oyunları bozacağız ve Kestel Belediyesi'ni Milliyetçi Hareket Partisi'ne istiyoruz demişti. Tabii bundan kısa bir süre önce Ahmet Eraslan bir gazeteye verdiği demeçte Kestel'e hizmet için hazırım bir röportajı vermiş ve buradan belediye başkan adayı aday olacağı kafalara düşmüştü. Ama görünen o ki Ahmet Eraslan belediye başkan adayı adayı olmayacak. İlçe başkanı olarak bu yolu bence kendisine kapattı. Ama il başkanının söylediği bu dönem eğer bir ittifak da olacak diyor. Çünkü kongrede yapmış olduğu konuşmada ittifakların, Cumhur İttifakı'nın süreceğini, destek verileceğini söyledi. O zaman burayı istediklerine göre demek ki Kestel Belediyesi'ni Cumhur İttifakı olarak MHP'ye istiyorlar. Saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, geçen hafta yine Ziraat Odası'nın sayfasına baktığımızda Ziraat Odası meclis üyeleri, delege eşleriyle birlikte yaz sezonunun bitimi bir piknik düzenledi. Saitabat'ta gerçekleşen pikniğe eşleriyle birlikte katılan üyeler, delegeler ve burada yapılan farklı etkinliklerle, yarışmalarla günü keyifli hale getirdiler. Saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, ilk deneme olarak yapmış olduğumuz hafta sonu haberleri bugünlük bu kadar. Biliyorsunuz bir hafta önce kurulmuş bir Facebook ve YouTube üzerinden yayın yapacak olan bir TV'yiz. Facebook bu konuda saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, Facebook bu konuda çok hassas ve dikkatli. Yorumlarınızdan dolayı bile bir kısıtlama gelebiliyor. Bir bakıyoruz kısıtlama yapmış. Kısıtlamalar ne olabiliyor? Farklı farklı kısıtlamalar olabiliyor. Bunlardan davet edemiyoruz, üye kaydedemiyoruz veya bir paylaşım yapamıyoruz. Herhangi bir şey sormuyor. Bu doğru mudur, değil midir? Eğer yoğun bir şikayet giderse gruplarda, özellikle bu tip gruplarda Facebook'un böyle bir uygulaması var. O yüzden yapacağınız yorumların kişinin onuruna, haklarına ve alakasız olmaz. Yani biz geçen de bir soru sorduk. Kestel Belediye Başkanı'nın, pardon, kaymakamın ismini biliyor musunuz? Bunu sormamızın amacı neydi? Yerelde yerel yöneticileri ne kadar tanıyorsunuz? Yerel yöneticiler halkla ne kadar temas kuruyor? Tabii verilen cevapların içerisinde birkaç tanesi çok ilk şeydi, yani konuyla alakası yoktu. Niye? Yani kalkmış bir siyasi partinin üyesidir, bir siyasi partinin ilçe başkanıdır diyor. Ya biliyor veya bilmiyorum deyin dedik. Çünkü bildiğimiz için akıbetimizin ne olacağını verdiğimiz, yaptığımız anketlere soruya nasıl diyorsak öyle cevap verelim. Aksi bir durumda işte böyle kısıtlamalar geliyor. Peki kısıtlamalar ne yapar? Kısıtlamalar işte bizim sesimizi keser. Yani bizim amacımız, bu Kestel TV'deki amacımız ne? Saygıdeğer Kestelliler, sorunlarınızı yani sadece buradan anlatmak değil. Bundan sonra onu alıp yetkililere götüreceğiz. Kestel TV'nin nasıl amacı bu? Şimdi ne yapıyoruz? YouTube sayfasını kuruyoruz. Çünkü YouTube sayfası biraz daha rahat. YouTube bu konuda bir kısıtlama getirmiyor. Orada haberlerimizi yapıp direktmen Facebook ve diğer Instagram ve Twitter üzerinden de paylaşacağız. Ama bunun için adım adım gidiyoruz. Geçenlerde duyurmuştum. Kervanhaber.com.tr ile Kervan Gazetesi'ni birleştirerek Kestel TV üzerinde karar kıldık ve artık bundan sonraki basın hayatımıza böyle devam edeceğiz. Bu bölümü çığ gibi büyüteceğiz. Bu yüzden dolayı da sizlerden destek bekliyoruz. Haberlerinizi fotoğraf modunda grubumuzda paylaşabilirsiniz. Video modunda paylaşabilirsiniz. Yapın herhangi gördüğünüz, takdir ettiğiniz haberde, tenkit ettiğiniz haberi de eğer habere gönderirken, yazarken üstte kimliğini gizle bölüm var. Kimliğinizi gizlemek istiyorsanız kimliği gizle bölümüne tıklayarak önce yöneticilerimizin onayına düşüyor. Yani direktmen zaten paylaşamazsınız. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Bizler de bakıyoruz. Yani kriterlere, Facebook'un kriterlerine, toplumun kriterlerine bakarak yayınlamaya çalışıyoruz. Mesela bu hafta bir iki haberi geri çevirmek zorunda kaldık. Çünkü Kestel'le hiçbir alakası yoktur genel durumu ilgilendiren haberlerde. Sizlerden de bu konuda da destek bekliyor. Biz ne diyoruz? Sorun sizin, çözüm sizsiniz. O yüzden dolayı hem sorunuza hem de çözümünüze katkı sağlayın. Bir başka hafta sonu haberlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.